Merhaba değerli izleyenler. Bu videomuzda sizlere salep yetiştiriciliği konusunu işlemeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi Palandöken Arıları 2030'a uçuyor projesinde Kafkas arılarının yaşam bölgesi olan coğrafyalarda biyoçeşitliliğin korunması ve bilinçli bir şekilde tarımın yapılması, arıcılığın sürdürülebilirliğinin arttırılması bakımından oldukça önemlidir. Atatürk Üniversitesi olarak iklim değişikliklerinin hızla arttığı günümüzde hayvanların yaşam haklarının korunmasını ve dünyamızın temel yapı taşı olan biyoçeşitliliğin geliştirilmesine oldukça önem veriyoruz. Palandöken Arıları 2030'a uçuyor projesinde Atatürk Üniversitesi olarak gönüllü bir şekilde paydaş olarak yer almaktan mutluluk duyuyoruz. Kısaca kendimi tanıtacak olursam, adım Mehmet Kerim Güllap, Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Şahsen Avrupa Birliği Sivil Düşün programının desteklediği böyle güzel ve dünyaya katkı sunan bir projede gönüllü olarak yer alabilmekten oldukça mutluluk duyuyorum.
Yumru, kök ya da rizoma sahip olan karasal orkideler her bitkide genellikle biraz önce bahsettiğim gibi iki yumru taşımaktadır. Kış mevsiminin bir önceki sene sıfır olan yumru kış dönemini geçirdikten sonra bahara doğru ek köklerinden biri kalınlaşmaya başlanmakta ve uç kısmında bitkinin ilk ve en derin olan bir yumrusu meydana gelmektedir. Bitkinin gelişmeleri ilerledikçe yeni yumrular meydana gelmektedir. Eski yumru yeni yumruları ve yeni bitkiyi meydana getirmektedir. İşte biraz önce de bahsettiğim yumruları sökerken topraktan bir nevi yanlış uygulamalar salebin biyoçeşitliliğinin sonunun gelmesini, bitkinin tükenmesinde en önemli noktalardan biri. Mutlaka bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Tabii ki söküm zamanları da önemli. Oluşan ilk ve en derindeki yumrunun ortalama söküm ağırlığı 8-10 gram arasında, ikincisi 2,5-3 gram arasında, üçüncü yumrunun da 0 ile 1 gram arasında değiştiği yapılan çalışmalarda tespit edilmiştir. Nisan sonu Mayıs başında yumruyu ana bitkiye bağlayan kökün yaşlandığı, eski canlı görüntüsünü kaybettiği ve bağlantı yerinde oluşan ayrım tabakası sayesinde çok kolay ayrıldığı, büyüme ucunun oluştuğu gözlemlenmiştir. Toprak istekleri bakımından her yörede yetişebiliyor. Adapte olabilme özelliğine sahip bir bitki olmasına rağmen genellikle dediğim gibi bulunduğunuz coğrafya, iklim koşulları, Soğuklanma dereceleri yine bu bitkinin gelişmesinde engel teşkil edebiliyor. Ege bölgesi salepleri 600-700 metre rakımlara çıkabiliyor. Rahatlıkla yetiştirme ortamları bulabiliyor. Ama bitkinin özellikle organik maddece zengin olan topraklarda, hafif bünyeli topraklarda yetiştirilmesi daha çok tercih ediliyor. Toprak hazırlığı olarak düşünüldüğünde genellikle salep edilen türler kireçli topraklarda yetiştirme kabiliyeti gösteriyor. Bunun için asitli topraklarda bu bitkinin yetişmesi engellenebiliyor. Toprak altı organlarıyla iyi bir şekilde toprak hazırlığıyla bunların arasındaki münasebetin kurulmasıyla, yani bitki ve toprağın iyi bir şekilde uyum sağlamasıyla yumrular elde edilebiliyor. Hazırlık olarak Haziran ayında toprak işlemesi öncesinde dekara 4-5 ton hesabıyla yanmış gübre verilmesi tavsiye edilebilir. Son zamanlarda işte bu küresel ısınma, çevre kirliliği, kimyasal gübrelerin yaratmış olduğu problemlerden dolayı son zamanlarda solucan gübresi, yarasa gübresi, tavuk gübresi gibi organik gübrelerin kullanılması durumu da söz konusu olmaktadır. Solucan gübrelerinin dekara 400-500 kilogram civarında verilmesi uygun olarak görülmektedir. Sürme işleminin ardından bitki ilk dönemlerinde zayıf ve cılız formda olduğu için yabancı ot probleminin önüne geçmesi adına bitkinin mutlaka ilaçlanması lazımdır. İlaçlamadan sonra polietilen serilerek 3 hafta sonra belirli aralıklarla toprağın havalanması ve uygulanan bu ilacın zararlı etkisinin ortadan kaldırılması lazım. Gübrelemeler Eylül ayı içerisinde dekara 15 kilogram azot, 10 kilogram fosfor, 15 kilogram potasyum hesabıyla verilmesini önemsiyoruz. Bitkinin en önemli bileşiklerinden birisi de glukomandır. Glukomanın içerisinde bulunan maddeler, içerisindeki protein, şeker miktarları bu bitkinin variyetinin devamlılığını sağlamaktadır ve kişiye tokluk hissi de verebilmektedir. Bu videomuzda orkide yetiştiriciliği konusunda bazı kısa bilgiler vermeye çalıştık. Yetiştiriciliği konusunda aklınıza takılan sorular ya da katkıda bulunmak istediğiniz konular var ise Agricultural Ventures projesi ekibine iletebilirsiniz. Dünyamızın daha yaşanabilir bir ekosisteme ulaşabilmesi için sizleri de gönüllü olmaya davet ediyoruz. Bu videoyu faydalanacağını ve ilgileneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Teşekkürler, sağlıkla kalın.